Sen de bedava Robux kazanmak ister misin? O zaman yapman gerekenler çok basit. Şu an izlediğin bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tüm şeklinde açıp açıklamadaki Roblox grubuma katılmak ve son olarak da yorumlara güzel yaratıcı bir yorum yapıp yanına Roblox adınızı bırakmak. Şartlar bu kadar basitti. Herkese bol şans diliyorum ve her videoda rastgele bir kişiye Robux veriyorum.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Please Donate'de bağış alma taktiklerini göstereceğim. Ee, sesim garip geliyor olabilir. Ee, hasta olduğum için bir geçmiş olsun alırım yani. Neyse hemen videoya geçelim ama geçmeden önce bir like atarsanız yani güzel olur. Şimdi birinci taktiğimiz arkadaşlar. Şunun gibi bir standınız olsun. Mesela benim standım şöyle. İkinci taktiğimiz az öncekine biraz benziyor. Böyle şekilli standların yanına stand açın arkadaşlar. Üçüncü taktiğimiz arkadaşlar. Şunun gibi mesela böyle renkli koyun arkadaşlar. Şekilli yazının kodunu e, açıklamaya koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. E, şöyle üzerine tıklayınca geliyor. Şöyle çarpıya basalım. Bakın böyle ya. Şunun üzerine tıklıyorsunuz, geliyor arkadaşlar. Ben böyle yazdım. E, siz de bu kodu buraya şöyle yapıştıracaksınız. Sonra e, şurayı şöyle silip buraya istediğiniz bir şeyleri yazacaksınız. Hi, e, can you donate me please? Mesela bunun gibi bir şeyler yazacaksınız arkadaşlar. dört veya beşinci taktik arkadaşlar. Ee, böyle insanlara yalvarmayın arkadaşlar. Mesela bakın böyle yazmayın arkadaşlar. Eğer böyle yazarsanız arkadaşlar insanların bağış atası gelmez. Ben insanlara böyle yazıyorum arkadaşlar. dört veya beşinci taktik yine A F K kalmayın arkadaşlar. Mesela ben burada geldim. Buraya dans ediyorum arkadaşlar. Bunu yapmayın. İnsanlar böyle canlı kişilere Robux atmak istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar birisi beni Roblox'a takip edersen sana Robux bağışlayacağım dedi. Şimdi takip ettim. Bakalım Robux verecek mi? Ve on Robux bağışladı arkadaşlar. Diğer taktiğimiz arkadaşlar zengin sunucu bulma taktiği. Burada yirmi, yirmi sekiz kişiden yirmi yedilik bir tane sunucu bulacaksınız arkadaşlar. Ee, eğer bulamıyorsanız, bulmakta zorluk çekiyorsanız biraz aşağı geleceksiniz. Bakın yirmi yedi kişilik var. Eğer yirmi yedi kişilik bayağı zor buluyorsanız yirmi sekiz kişilik bir tane server'a girin arkadaşlar ve biraz bekleyin.
Biraz bekledikten sonra zaten sunucuya gireceksinizdir. Arkadaşlar eğer e, Game Pass nasıl yapılır bilmiyorsanız ve telefondaysanız da e, onun için iki tane ayrı video çekeceğim. Umarım video işinize yaramıştır. E, daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.